Gündem dışı ilk söz Kadıköy ve Ataşehir'deki imar sorunları hakkında söz isteyen İstanbul Milletvekili Kadir Gökmen Öğüt'e aittir. Buyurunuz Sayın Öğüt. Buyurunuz efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmama Gezi Parkı ile başlayıp tüm yurdu saran olaylarda yaralanan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileyerek ve elbette Antakya'daki olaylarda öldürülen gencecik kardeşimiz Abdullah Cömert ve İstanbul'da olaylar sırasında talihsiz bir kazayla ölen Mehmet Ayvalıtaş'a Allah'tan rahmet, ailelerine ve tüm Türkiye'ye başsağlığı dileyerek başlamak istiyorum. Şu an kürsüde milletvekili Kadir Öğüt olarak değil, vatandaş Kadir Öğüt olarak konuşuyorum. Ben zulme direnen bu ülkenin tüm evlatlarıyla birlikte 3-5 çapulcudan biriyim. Bu ülke düşünün ki 10 yıldır süren sistematik baskıya rağmen bir arada durmayı tek yürek olarak başarmış. Bir ülke düşünün ki ideolojisi, kimliği, tuttuğu takımı ne olursa olsun birbirine sırt vermiş, dayanak olmuş. Sayın Başbakan ise 10 yılın içinde tek bir şeyi başarmış. Ülkeyi Türk, Kürt, Doğu, Batı, kindar, dindar diye bölememiştir. Ama polisi ve halkı karşı karşıya getirmeyi başarabilmiştir. Bu ülkede 3-5 çapulcu ayyaş, %50'yi zor zapt ediyoruz. Kadıköy'den gelip vapurdan inenlerin durumunu görüyorum. Bunlar benim değerlerime uyuşan şeyler değil diyen, CHP'nin topçu kışlasına imza atmadığı halde attığını söyleyen, aslında derdi tarih olmayan, 31 Mart gerici ayaklanmasının bastırılmasının intikamını almak olan, 16-9 gibi bir ucubeyi İstanbul'a diktiren başbakan, İstesek sizi bir kaşık suda boğarız diyen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, Anıtkabir'i de yıkarız diyen AKP Gençlik Kolu Başkanı var. Vicdanınız gerçekten rahat mı arkadaşlar? Profesör Hüseyin Kaptan Başkanlığında 450 Türk ve 16 Japon uzmanın hazırladığı 2009'da kabul edilen 100 binlik İstanbul Nazım İmar Planı'nda 3. köprü yok, Taksim yok, 3. Havalanı yok, Haydarpaşa yok, Galata Port yok, Galata Port yok ama kentin belediye başkanı olan Kadir Topbaş hiçe sayılarak bu plan göz ardı ediliyor. 150 milyar dolar rant yaratılıyor. Orada müdür gibi görev yapan Kadir Topbaş'ın bir an önce istifa etmesi gerekmektedir. Bugün emniyet güçleri fevkalade orantısız güç kullanıyor. Jopla, gazla, mermiyle kendi vatandaşını eziyorsa bu ülkeyi yönetenlerin eseridir. Yaralanan onca insanın ve ölenlerin kanı hükümetin elindedir ve bu kanın hesabı verilmek zorundadır. Hadlerini aşan tüm emniyet güçleri bir bir santim santim soruşturulmalı, yargılanmalı ve gereken ceza varsa verilmelidir. Almayı düşündüğünüz 10.000 sivil güvenlik görevlisi sanıyorum görevlerine başlamış. Şimdiden ellerine sopalar, polislerin arkasında saldırılarını devam ettiriyorlar. Bunları söylemeden geçmek olamazdı. Şimdi gündemin gölgesinde kalanlara geçelim. Malum Türkiye'yi saran alevlerin ortasında birçok haber küllendi. Daha geçen hafta Fikirtepe'yi konuşuyorduk. Hani şu iktidarın 2 seneye aşkın süre imar çalışması yaparak ve emsalleri belirlemesi neticesinde vatandaşların iktidara güvenerek evlerini boşalttığı, sonrasında tüm projelerin bakanlıkça durdurulduğu Fikirtepe.
Hani şu Eğitim, Dumlupınar, Merdivenköy mahallelerinde halkın iktidara güvenerek başlarını sokacak bir ev hayaliyle müteahhitlerle anlaşmalar yaptığı, sözleşmeler imzaladığı, hani küçücük hisseleri karşısında insanların başlarını sokacak bir ev hayali kurdukları Fikirtepe. Bugün bölge halkı sosyal bir patlamanın eşiğindedir. 1700'e yakın binanın yıkıldığı bölge metruk, halk ise tedirgin haldedir. Güvenlik sorunu had safhada, esnaf da zor durumdadır. Bu tablonun eseri hükümettir ve bu hükümet şu an merak edilen şu soruları acilen cevaplamak zorundadır. Fikirtepe için yeni bir imar planı mı hazırlanacaktır? Sıfırdan başlanacak bir imar çalışmasının neticeleri düşünülmüş müdür? Bölgede satışa çıkan projelerin akıbeti ne olacaktır? 4/10'da 4 emsal geçerli olacak mıdır? Yoksa düşürülecek midir? Eğer düşürülecekse bölgedeki hak sahipleriyle 4/10'da 4 emsale göre anlaşma yapan ve proje hazırlayan firmaların akıbeti ne olacaktır? Yapılması gereken derhal ilgili kararların verilmesi ve bölge halkının isteği 4/10'da 4 emsale dokunulmadan mevcut planın notlarının yürürlüğe konmasıdır. Değerli milletvekilleri, bir diğer sıkıntı Ataşehir ilçesinde yaşanmaktadır. Yeni Sahra ve Barbaros mahallelerinin 1/5 binlik Nazım İmar planları İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nden geçmiş ve askıya çıkarılmıştır. Ancak söz konusu plan yaklaşık 40 yıldır yaşanan sorunlara çözüm olmadığı gibi üste sorunlar eklenmiştir. 1/5 binlik planı gören mahalle sakinleri kendi arazilerinin sosyal donatı alanına ayrıldığını görmüşlerdir. Bir başka deyişle vatandaşın arazisine izinsiz sualsiz el konmuş, gasp edilmiştir. Daha önceden kesintiye uğramış alanlara yeni bir kesinti uygulamak istenmesinin gerekçesi nedir? Yeni imar planıyla söz konusu mahallelerin hemen yanında büyük firmalara 60 kat ve daha fazlasına inşaat izni verilmiştir. Mustafa Kemal ve Aşık Veysel mahallelerinin imar planları ise bir an önce çıkarılmalıdır. AKP tüm bu soruların cevabını bir an önce vermelidir. Tüm ülkede yaşanan olayların hesabını vermesi gerektiği gibi. Halkın menfaatine olan her konunun takipçisi olduk ve olacağız. Vatandaşın sorduğu her soruyu soracağız. Unutmayın, zulüm ile abad olanın sonu berbat olur. Unutmayın, biz halkız.
Teşekkür ediyoruz Sayın Öğüt.